Türkiye'de uyuşturucu kaçakçılarına yönelik düzenlenen operasyonlar yüksek sesle lanse edilirken baronların nasıl kurtarıldığı ortaya çıktı. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Terkoğlu bugünkü köşe yazısında baronların rüşvetle kurtarıldığını yazdı. Terkoğlu, baronları bir telefonla serbest bırakan hakimin sözde sürgünle Erzurum'a atandığına dikkat çekti. Barış Terkoğlu'nun "Bakın baronlar nasıl kurtarılıyor" başlıklı yazısından ilgili bölüm şöyle. Sarıoğlu'nun yakında Erzurum'da göreve başlayacak dediği hakimin kim olduğunu merak ettiniz mi? Uyuşturucu baronu Zindaşti'yi külliyeden gelen bir telefonla bırakan Cevdet Özcan'dan başkası değil. Hatırlayın, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Burhan Kuzu, Özcan'la görüşerek Zindaşti'yi serbest bıraktırmış, bu nedenle kendisi de sanık olmuştu. Ancak yargılanamadan koronadan öldü. İnanılmaz değil mi? Erzurum'da Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonu yapılıyor. Dosyayı takip eden savcıya AKP'nin kritik isminin eşi olan savcı rüşvet teklif ediyor. Tesadüf bu ya, dosyaya bakacak Erzurum 1. Ağır Ceza Mahkemesi'ne İstanbul'da uyuşturucu baronlarını Cumhurbaşkanlığından gelen telefonla bırakan hakim sözde sürgünle atanıyor. Hakkını yemeyelim. HSK yazdıklarımızın ardından hatasını kabul etti. Özcan davadan el çektirildi. Sarıoğlu hakkında da soruşturma yapıldı. Sarıoğlu için geçen 23 Kasım'da Yargıtay 5. Ceza Dairesi tarafından rüşvet cezası verildi. Karara bakıyorum. Oy çokluğuyla alınmış. 5 hakimden 4'ü rüşvet var derken biri karşı oy kullanmış. Karşı oy kullanan hakimin hükümete yakın olması, adının bu nedenle çeşitli haberlere karışması dikkatimi çekiyor. Neden bilmiyorum, kararda 5. Ceza Dairesi Başkanı'nın da adı yazmıyor. Belli ki duruşmada yokmuş. Neyse, asıl kritik noktaya gelirsek, dosyada rüşvet vermeye teşebbüsten ceza alan avukat var. Adı Oktay Batır. Uyuşturucu sanıklarının avukatı. Bir de bahsettiğim Faruk Sarıoğlu rüşvete aracılık teşebbüsünden ceza almış. Avukat Necdet Altansa beraat etmiş. Yargıtay Savcılığı söz konusu isimler hakkında verdiği mütalada şu ifadeleri kullanmış. Avukatların sanık Faruk Sarıoğlu'nun makam odasına geldikleri, Oktay Batır'ın sohbet esnasında İstanbul'da uyuşturucu madde ticaretiyle ilgili başlattıkları soruşturma ve davalarda başarılı olduklarına, milletvekilleri, bakanlar ve devlet bürokratlarından birçok tanıkları olduğuna ve bunlar aracılığıyla devlet bürokrasisinde birçok işi halledebileceklerine, kamuoyu tarafından da bilinen birçok soruşturma ve davayı müvekkilleri lehine sonuçlandırdıklarına dair anlatımlarda bulundu. Yargıtay Savcısı, uyuşturucu davasına bakan avukatların dosyaları devletin tepesinden kapattığına dair itiraflarını kan donduran bir şekilde kayıtlara geçirmiş. Anlattığımız tablo böylece daha da anlaşılır oluyor. Bu kadar değil. Rüşvetle suçlanan avukatın ceza alan savcı Faruk Sarıoğlu'nun odasına girip çıktığı kamera kayıtlarıyla görülmüş. Öte yandan telefon kayıtları da bir başka delil.
Avukat Faruk Sarıoğlu'yla 176 saniyelik bir telefon görüşmesi yapmış. Bir de tanık ifadesine başvurulmuş. Çok kritik bir detay daha var. Yargıtay Savcısı Faruk Sarıoğlu'nun rüşvet karşılığında avukatlar adına ne istediğini şöyle kayda geçirmiş. Senden tahliye etmeni ya da dava açmamanı istemiyorlar ama 3 şüphelinin ifade tutanağını istiyorlar. Dikkat ederseniz talep dava açma ya da tahliye et değil. Kamyon şoförünün de aralarında olduğu tutuklu sanıkların anlattıkları. Çünkü yakalananlar zincirin son halkası. Merak edilense acaba asıl barona ulaşmayı sağlayacak bir ifade verdiler mi sorusu. Haliyle korumaya alınmaya çalışılan tepedeki baron. Bu arada söz konusu avukatlarla Faruk Sarıoğlu'nu buluşturan İstanbul'daki bir savcı. Nedense kimse o savcının üstüne gitmemiş, başka hangi davalar var diye de sormamış dedi.